Dibinde gelemem. Onu vur. Önde önde önde. Musallat da var Memo. Attığım yerde bak yere yattı.
Selam arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile Battle Royale modunda arkadaşım Hakan'la güzel bir video çekmek için buralardayız. 2'ye 4 girmiş olduğumuz oyunda hakan sesi kapat kanka. 2'ye 4 olarak girmiş olduğumuz oyunda güzel bir video oluşturacağız. Parma. Yetişebilir miyim? Aldım silah.
Lan üst kata girdi. Sopayla öldürdüm ibneyi. <laughs>
<laughs> Tuzaklayacağım da onu. Bunun illaki gelecek olan adamı vardır. Direktmen mi öldü bu?
Memo can iki kere vurdum. Herhalde direkt öldü, bilmiyorum. Dikkat etmedim. Canım yok.
Ben uzaktan kesiyorum. Adam var. Sen git oraya. Geliyorum. Hakan alacağım ben, merak etme. Gel bana.
İki kişiler, dikkat et.
Dur Hakan dur. Hakan bana gel.
Dibinde gelemem. Onu vur.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Get the dog tags.
Öldü mü hepsi bunları?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Bir kişi daha olması lazım. Ayak sesi vermiyor. İki kişi mi vurdum burada?
He.
Bina içindeyken. Tamam öldüler o zaman. Hayır bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Trap has been deployed.
Sanırım buydu orada da.
Trap has been deployed. The revived flight will arrive in 1 minute.
Aynen adam var. Evin içinde. Drop'uma tuzağıma yakalanan var. Alan da geliyor bu arada, gidelim.
Yükseltmede kesin adam vardır. Alıp şuraya bir tepeye doğru tüyelim hemen.
Sola mı?
Aha.
21'e doğru, tamam. Tuzak var mı yok mu ona göre bir bakalım da. Bir de tuzağa da gitmeyelim. Ben aldım. Sen almadın. Gel gel bırak. Tuzağa basmana gerek yok. Solumuzda. Cam bas bu arada.
Adrenalin yok. Canım 110 şu an zaten.
Alta.
Adrenalin bende de yok nedense. Eğer bu birisini sıkıyorsa burada bir adam vardır. Şuraya bir tuzak atalım. Şuraya tam şöyle. Tamam. Gördün mü? Bak suda. Nokta attık lan adama. O adam sola doğru bak.
O zaman arkadaşı da burada.
Aynen.
Evet, arkadaşı önümde.
Yersin. Gördüm. İki kişi var. Bana arkadan sıkan var.
Evet gördüm. Bina arkasından sıkıyor. Ama nereden sıkıyor?
Onu ben de göremedim. Can basacağım.
Chip terminal is almost ready.
Bunlarda adrenalin falan yok mu?
Kanka lootladım da yoktu bir şey.
Tamam. Aa bak adam aldı girdi. Suya girdi gel. Gel önümüzde.
Önde önde önde.
The revived flight will arrive.
Musallat da var Memo.
Nerede?
The safe zone is collapsing.
Öldü.
Airdrop has been delivered.
Tamam ben şu drop'una bakacağım. Abi bunlarda hiçbir şey yok ya. Nerede şu mermisini alayım.
O sana kaykay geldi. Kaykay geldi.
Evin içinde.
Bak duvar arkası.
Evin içinde gördüm ben. Dur sıkacağım şimdi ona.
Gördü.
Çıkartma. Kanka alan geliyor. Ses önümüzden geliyor. Oo. Şeyin üstünde.
Attığım yerde bak yere yattı.
Nerede?
Bak işaret attım.
Oğlum işaretin gözükmüyor. Ha.
Baksana. Yerde bak, vur onu. Al kilini. Aha drone geliyor.
Ha. Şeyin orada. Bak şurada.
Kanka ev içinde solda. Solda evin içinde var bir tane.
İşaretlediğim orada. Dur bir dakika. Şu lavuğu bir alayım.
Aa, ne güzel.
Gördüm puştu.
Kuş çizmiş.
Airdrop has been delivered.
Gördüm.
Bana şimdi mesaj atacak.
Chip terminal is almost ready.
Mesaj mı vereyim?
Kanka bu bize geliyor.
Gö
Tuzakladım.
Aşık mı oldu yoksa bana?
Kanka şu şeyi kapat.
Al al.
Önümüzde. Evin içinde.
Baboş sen yarım saattir bize mi sıkıyorsun? Hakan evin içine giriyor, gördün mü? Sol tarafta Hakan. Gördüm.
Enemies near.
Aynen, güzel taktik. Tuzakçı abi, dikkat et. Gördüm adamı. Tam tepede. Adamın tuzağını patlattım, kırmızı gözüküyor. Yattı yere kanka. Gel. Gel gel gel.
Bizde.
Yattı yere zaten, el bize de. Yere yatıyor. Direğin altında olması lazım. Geriye doğru kaçıyor. Tuzakçı bu.
Helal.
Win.